Merhabalar, merhabalar. Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar inanın bir şey söyleyeyim. Canlı yayını Instagram'dan mı açtım, YouTube sayfadan mı açtım? <laughs> Şu an bilmiyorum. Baktım ki şeyden açmışım. <laughs> YouTube'dan açmışım. Akıl gitti yorgunluktan. Haberiniz olsun. Hakikaten aklım gitti yorgunluktan. Nasılsınız? Ben işte sabah saatinden beri daha çalışıyorum. Şu an akşam saati, bu saatlerde benim iş saatim oluyor. Birkaç gündür yazmıyorum ya da ne bileyim canlı yayın açmıyorum. Beni kaybettiğini düşünenler varım ben. Tamam, ses görüntü varsa iyi, güzel, sevindim. Şimdi arkadaşlar son zamanlar şu tarot kartlarımla ilgili baya bir yoğun ilgi var. Merak edenlerin dikkatine. Şimdi ben kısaca şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yıllardır tarot yorumları, iskambil kart yorumları yapan biriyim. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, hepiniz biliyorsunuz. Şimdi e, ve yılların tecrübesine dayanarak işimi kolaylaştırayım diye e, kendi tasarımım, kendimiz tasarımcı kızlarla birlikte güzel güzel tarot kartları yaptık. Ve inanın pişman olmadık. Çünkü tarot kartlarımız muhteşem oldu. Şimdi ilk partide tabii ki e, kartlarımızın rengi biraz koyu çıktı. İkinci, ikinci partide de bazı kartlarda mesela kılıfında, kart kılıflarında biraz değişiklik yapmamız gerekiyordu. Öyle ve böyle sonuçta kartlarımız artık e, sapsağlam elimize ulaştı. Şimdi Rana'nın kartları nasıl alabilirim diyenlerin dikkatine ürün satış sayfamızdan alabilirsiniz. Şurada telefon numara yazıyor. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasına yazdığınız zaman otomatik linkler gidiyor. Linke tıklıyorsunuz. Oradan direkt ürün satış sayfasına geçip fiyatlarla ilgili e, bilgi edinebiliyorsunuz. Şimdi kartlara gelelim arkadaşlar. Bu kartımız e, üzerimde büyü var mı kartımız? E, şimdi şöyle göstereyim. Dış kılıfı normalde bu şekil olacaktı ama e, önce tasarımımız böyleydi. Bu çok koyu renk kaldığı için e, biraz iç açıcı olsun istedik. Şöyle. Kartların kenarlarını ben kendim tek tek kenarlarını kesiyorum. Elden geçiriyorum. Hepsini sıraya dizip o şekil e, kişilere o şekil yolluyorum. Şimdi üzerimde büyü var mı kartımız ne için yapıldık ya da bunun amacı ne dediğimiz zaman örneğin danışanına bakım yaptın ve sana mesela gelen kişi Rana Hanım. Evet, eğitim veriyoruz. Bir, bir, bir parti eğitimimiz bitti. Şimdi e, Rana Hanım üzerimde büyü var mı dediği zaman şuradan açıp bakabiliyorsunuz. Kaç çeşit büyü varsa hepsiyle ilgili buradan güzel güzel bilgi edinebiliyorsunuz. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Çalışma odam merak edenler. Bugün biraz toz aldım. Çalışma odayı temizledim. İşte size şurada mesela ne bileyim bazı şeyler bu şekil gösteriyorum. Şurada da mesela çalışma tahtam var küçücük. Böyle de gösteriyorum. Şöyle diyelim. İşte çalışıyor muyuz? Ee, ne yapıyoruz? Çalıştığımız zaman tabii ki de işimizi sevdiğimiz için işe de e, özen göstermemiz gerekiyor. İşte güzelliğimiz burada. Böyle böyle böyle. Şimdi gelelim kartlara. E, kartların tabii ki hepsiyle ilgili de detaylı bilgiler verdim ya da inanın o kadar yoğunum ki yetişemiyorum. Şimdi kartlarımız biri birinden güzel. Kartlar tamamen doğrudan. Üzerindeki negatif var mı dediğin zaman ne çeşit e, negatif yapılmış, nasıl bir negatif yapılmış ya da ne için yapılmış, bunun sorularının cevabını bu kartlardan güzel güzel alabiliyorsun. Şimdi e, özellikle şu güzelliğe bir bak ya. Şimdi bu üzerimde büyü var mı kartımız, ama kartları tek tek ve dediğim gibi ben kendim elden geçiriyorum sayıları birden yetmiş sekize kadar. Ondan sonra e, neydi bu? Hepsini gözden geçiriyor. yetmiş yedi adet tespih sayısına göre gidiyor. Bu kartımız doksan dokuz aşk e, bakımlarımızda mesela e, ilişki durumlarımızda güzel güzel e, aşk ateşi olarak bunu mesela isimlendirdik. Örneğin gördüğünüz gibi biri birinden güzel kartlar. E, aşkla ilgili bakımlar yaptığınız zaman bu kartlardan doğrudan cevap alabilmeniz için ya da son zamanlar bu kartlarla mesela bakımlar yapıyoruz ve hepiniz memnunsunuz. Şimdi aşk bakımlar için tabii ki bunun köşelerini şimdi hemen canlı canlı bir tane keseyim köşeleri. Bir bakın ne kadar güzel oluyor. Hakikaten güzel ama e, ben güzel olmayanlarda bakım yapıyorum. Ne için güzel olmayan da deneme tahtası olarak ilk İki partiyi denedik. Bak ne kadar güzel oldu. Gördünüz mü? Köşeler gitti. Ya da buradan da birer köşe aldık mı öyle oluyor. Bunların da köşesi kesilecek. Şimdi bu nereden çıktı karışmasın. Aşk ateşimiz aşk bakımlar için. Şimdi arkadaşlar yaklaşık e, kaç senedir ben bu işin içindeyim ve inanın e, klasik tarot kartlar ile kendi tasarım kartlarımın farkı ne diye sorarsanız farkı şu. Kendi tasarım kartlarım doğrudan sorunun cevabını alabileceğin, ondan sonra her gördüğün kartta da insan şaşırıyorsun. E, alın işte. Güzel oldu mu? Bu da bu şekil. Şuradan mı aldım? Şimdi e, bir de gelelim güzeller güzeli narin kızımız. Narin kızımız dediğim zaman zayıf ya da narin, güzel ya da Rusçası нежная derler. Böyle ne bileyim e, nazlı ya da ne bileyim bu şekil düşünün. Şimdi e, bu kartımızda mesela ne oluyor? Günlük hayat değil, insanın hayatı A'dan Z'ye kadar geçmişin, şimdiki günün ne olmuş, ne kalmış, nasıl olmuş, bunlarla ilgili tüm soruların cevabını buradan güzel güzel alabiliyorsunuz. Kartları merak edenler, kartları almak isteyenler, satın almak isteyenler e, ürün satış sayfasından alabiliyorsunuz. Fatma sen buradasın galiba değil mi? Şimdi e, bu kartımız ne için diye sorarsanız, mesela bir danışanın geldi. Geçmişte ne olmuş, şimdiki gün ne var? Gelecekle ilgili ne yapılması gerekiyor? İşte burada rahat bakabilirsiniz. Ya da aşkla ilgili sorunu mu var? Aşk ateşi kartıyla bak, kim var arada, ne var arada, ne oluyor, ne kalıyor, doğrudan sorunun cevabı çıkıyor. Üzerimde büyü var mı dediğin zaman al işte bak örneğin üzerimde büyü var mı soruyu sordunuz. Aklınızdan üç tane e, şey geçirdim. bir, iki, üç. Biri seçenler üzerinde büyü var mı mesela? Hangi ağırlık var? Dediğimiz zaman zor yaşam. Burada yaşaması zor olan ya da ne bileyim gözden nazardan etkilenen de olabilir. Ya da soyunda ağırlık olan birileri de olabilir. Sonuçta yaşamını zor sürdüren ya da ne bileyim maddi durumun iyi olsa bile bazı zorlukları aşamayan birileri olabilir mesela. Bakın ne kadar güzel çıktı sorunun cevabı. İki numarayı seçenler mesela hangi ağır enerji var? Ah, boş çıktı. Hayatta boşluk, şimdi boş kartta denk gelecek bu kartların içinde. Kendiniz istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Şimdi iki numarayı seçenler burada e, sanki bir ağır bir hastalık olabilir ya da ailede hasta olan biriler olabilir ve e, ailede soğukluk ya da birlik olmayan bir aile olabilir. Üzerimde hangi ağırlık var dediğin zaman sanki e, üreme noktası sıfır ya da e, para gelirin olsun, maddi gelirin olsun ya da bir şeyin üremesine engel olan sanki bazı enerjiler var. Üçü seçenler mesela e, bir seçenek içindesin. Hep mesela doğru yolu bulamayan ya da doğru yolu buldum dediğin zaman tam tersine yanlış yola saptırırsın ya. Doğru yolu bildiğin halde, doğru yapacağını bildiğin halde bile bile kendini riske atarsın ya, labirent çıkıyor. İşte gidiyorum gidiyorum hiç sonu gelmiyor dedik gibi burada bu şekil zorluklar yaşayan birisi de olabilir. Gördüğünüz gibi mesela bakımınızı yaptığınız zaman e, negatifin var mı deyip sorduğu zaman hangi negatif, ne için yapılmış, kim yapmış? Tabii ki bunların da iş tekniği gibi mesela e, burada da e, ne diyelim, kendi konuşma tecrübenize göre bunları hepsini mesela yorumlayabilirsiniz. Fatma sorma, biz sekiz ay çalıştık bu kartlara. Tasarımcı kızımız şu iki kartımızı bambaşka bir, mesela başka bir kızımız tasarladı. Burayı başka bir kızımız tasarladı. Bu kartı tasarlayan en son ben vazgeçtim, istemiyorum dedim. Çünkü sekiz ay tasarladık, sonunda kızımız hamile de kaldı bu kartı tasarlarken. Şu, o, şu kartımızı, hayırlı geldi kartımız. Ve şu an kız çocuğu <laughs> kız çocuğu olacak, hamile. <laughs> İnanın o kadar ben mutlu oluyorum ki e, kartımız bereketiyle geldi tasarımcı kızımıza. Şimdi e, şu kartımızı tasarlayan kızımız da, şu iki kartımızı yapan kızımız da daha önceden hiç kart yapmamış ama hiç kart yapmamasına rağmen mesela ilk tecrübesi güzel oldu. Zaten bu kızımız tasarımcı, grafik tasarımcı ya da resim hocası olarak da çalıştığını söylemem gerekiyor. Şimdi e, tarot kartlarının içinde sadece yazılı, yazılı olarak kitapçık yerine tek bir yazı var. Çünkü bu kartlarda arkadaşlar sizin bir yazıya ihtiyacınız yok. Sonuçta yazıyor, her şey üzerinde var. Ama yine de Rana Hanım senin tecrübenden e, mesela yola çıkarak yorumlamak istiyorum diyenler tabii ki üç günlük dersimiz her üç e, kartımız içinde veriliyor. Eğitim ya da burada ben klasik e, ya da e, klasik tarot kartlarından bahsetmiyorum. Ya da ben eğitimimi şöyle göstereyim. Bu klasik tar- tarot üzerinden vermiyorum. Bu kartlar arkadaşlar çok güzel. Özellikle hakikaten kendini geliştirmek isteyen kişiler kolayından değil zorundan başlayın. Çünkü ben e, mesela biliyorsunuz bu kartlarla yola çıktım. Önce iskambil kartları, sonra bu kartlarla ve e, Evet, hayırlı uğurlu geldi Fatma. Ve inanın klasik tarotlar mesela hangi gezegen, hangi grup, hangi element bunlarla kaynaklanıyor. Ama bu yetmiş sekiz kartımız bu bambaşka bir şey. Ben bunun eğitimini vermiyorum. Bunun eğitimi bambaşka bir şey. Ama bunlar gezegenden ya da ne bileyim işte elementle alakası olmayan doğrudan düz duvar düşün. Doğrudan sorunun cevabını alabileceğin, kendini zorlamadan bakım yapabileceğin kartlar. Her neyse, Rana Hanım kartlarla ilgili bilgi edinmek istiyoruz diyenlerin dikkatine, kartın üzerinde her şey net yazıldığı için kitapçığa ihtiyacınız yok. Ama alan kişiler, satın alan kişiler mesela e, kendileri gene de tecrübe edinmek istedikleri için e, isteyenler varsa eğitimini alıyorlar ya da veriyorum dersini. Mesela Kader, sen burada mısın? Geçen hafta cumartesi günü müydü? Pazar günü mesela. Kader burada mısın? Bir yaz bakayım, yoksa çıktın mı yayından? E, mesela geçen hafta üzerimde büyü var mı kartın e, eğitimini almış oldular. Ama biz eğitim ya da ben e, kartın hikayesini anlattığım zaman insanın beynini yormadan kısa ve öz ve unutmayacak şeklinde güzel güzel anlatıyorum ve inanın eğitimdeki kızlarımız baya bir şaşırdılar. Bir kartın ya da deste olan kartın bu kadar güzel anlamlarının olduğuna şaşırdılar. Ya da kart insanın doğduğu günden öleceği güne kadar hayat hikayesi var bu kartta. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir dakika. yetmiş dört numara mesela Ezrail geldi artık. Kaçışın yok. Artık sen ecelin yetti. Mesela düşün o şekil. Ondan sonra neredeydi şimdi bunları sırayla dizdik de. Bir saniye. Ay şunun güzelliğine bakın. Bu kadar işim var. Ben de ne bileyim nereden bu kartı anlatmak istedim. Eğer bulursam şimdi son kartımızı. He, son olarak da burada gene birkaç var. Mesela hastalık kartı var. Son olarak mum kartı var. Bu ne anlama geliyor? İnsan sonunda yaşadığı bir hikaye, hikayeden ibaretiz ya, en sonunda ne olduk? Yandık, yok olduk. Ya da sadece e, mesela Ezrail öteki dünyaya götürdü. yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı var burada. Şu yetmiş beş ile yetmiş altıyı bulsak tam olarak hikayenin sonunu anlamış olacaksınız. He, bak şimdi yetmiş dört Azrail kartımız ya da Ezrail fark etmez sonuçta, e, ya da paromşik derler. Artık seni götürüyor, gittin. Sınır, kaçışın yok. Bitti, geçemezsin bu tarafa. Artık sen öteki tarafa gitmek zorundasın. Çünkü hayat sona erdi. Ne oluyor sonu? Bir dakika.
yetmiş beş bir de yetmiş altıyı bulabilsem tam olarak ne demek istediğinizi, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın Azrail geldi, artık sana bir sınırı koydu. Bitti. Bu dünyada ömrün sona erdi. Ve artık senin yerin burası, kaçışı yok. Böylelikle insan hikayesi, bak ayna var burada. Öteki tarafa geçtin. Sadece aklımızda kaldı. Hatırlıyoruz. Mum oldu. Mesela mum yanıp yok olduğu gibi burada da bir insanın hikayesi bitmiş oldu. Mantıklı mı? Kart böyle e, ne bileyim oradan buradan kafana göre kart yapılmıyor. Kart insan hikayesi olarak anlatılacak ve insan hikayesi olarak başlangıç ve sona da o şekil ermesi gerekiyor. Şimdi anladınız mı? Rana Hanım'ın iş tecrübesinin nereye dayandığını, bir de başlangıcı var bu kartın. İnsan hikayesinin başlangıcı da var. Her neyse arkadaşlar. Unuttuğum bir şey var mı kartla ilgili sormak istediğiniz? Evet Fatma, çünkü hikaye bu şekil bitiyor. Sen e, artık kaçışın yok. Sana bir mesela sınır koyuluyor. Bitti. Azrail geldi, can boğazdan çıkacağı zaman artık geçişin kaçışın yok. Ve en son olarak hatıra. Ayna ne demek? Ayna hatıra demek. Ayna sürekli mesela bir şeyleri gördüğün zaman mesela kabullenemediğimiz bir durum demek. Bu şekil. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bana da artık müsaade edin, ben işime başlayayım. Ve böylelikle kart bekleyenler e, hafta sonu kartlarınızın şu kenarlarını kesip güzel güzel kartlarınızı şarjlandırarak ondan sonra kartlarınızı kargoya vermiş olurum. Rana Hanım nerede kaldı diyenlerin dikkatine, bugün çalışma odamı temizledim. Ondan sonra ne yaptım? Yemek yaptım. Çamaşır. Bitmiyor ki evin işi. Şimdi ancak biraz buraya yetişeyim diyorum. Biraz oraya yetişeyim diyorum. O şekil hiçbir yere de yetişemiyorum ama yine yetişiyorum işte. Nasıl anlamak istiyorsanız. Babam hep derdi bir varmış bir yokmuş bitti diye. Onun gibi oldu işte. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sorusu olan var mı kartla ilgili? Benim e, tarot kartım aşırı çok arkadaşlar.
Şimdi ileriki günlerde beni yeni keşfedenler, yeni takipçi olanlar ya da yeni takibe başlayanlar İskambil kartıyla da şöyle bir şov yapalım mı? İskambil kartıyla mesela bakım yaptığımı görmeyenler, bilmeyenler var. Ama İskambil'i de bildiğiniz öğüttürüyorum. Çünkü beni tanıyanların hepsi İskambil kart üzerinden tanıdı. Ya da ilk eski videolarıma girip baktığınız zaman çok güzel İskambil kartlardan yaptığımız yorumlar var. Ve ne olursa olsun bir insana Allah tarafından bir yetenek, bir gücü keramet verildiyse insan bunu hep doğru yola, doğru mesela enerjiyi doğru yola, doğru kişiye ya da doğru yere harcadığın zaman her zaman bizde bir laf vardır. Büyüklerimiz şunu der, kesbinden bereket tap derler. İşte kesbi kerametinden bereket bul diyorlar mesela. İşte onun gibi bilmeyenlerin dikkatine iskambil kartlarımızı da güzel güzel deste seçler kısa günde ya da tez zamanda yaparız. Kimseyi unutmadım. Sadece aşırı yoğunum, yetişemiyorum. Böyle diyeceğim bu kadar. Öyle öyle öyle. İşte cadımız Zeus aileler için. Melek anne yavrusunu koruyor. Şu meduzamız, yılanlar. Bayılıyorum şu yılanlara ama ne bileyim resimde yılan gördüm mü tiskiniyorum da. Bu Tanrı Pan. Mesela Pan ne yapıyor? Ee, şöyle düşünün, ıslığı ça- oyna, oynuyorsun oynuyorsun mesela, sonra birden ıslık çaldığı zaman birisi panik olup korkarsın ya, işte adı Pan. Panik atak, vesvese. Ee, ya da e, insanların ailesine mesela ne bileyim panik, vesvese olur ya işte. İşte o bunun adı Pan. Tanrı Pan olarak geçiyor. İşte Pan kelimesi de panik atak, vesvese anlamına geliyor. Şimdi tabii ki de her birinin ayrı bir e, şey hikayesi var. Ve güzeller güzeli Fortuna'mız bu şekil. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kader görüşürüz canım. Yayını Instagram'dan açtım sandım ama YouTube'dan açmışım. Artık nereden yayın açtığımı bile bilmiyorum. Öyle bir yorgunluk var.